Sevgili izleyenlerim, evet. İspirli ve Yusufeli'nden iki hemşerim yanımda.
Evet.
Bu kardeşim benim zaten sıkı sıkıya takipçimmiş.
Evet.
Allah razı olsun. Şimdi isim soy isim bir tanıyayım.
Kamil Türk.
İspirli.
İspir Düzköy Mahalle Muhtarı, buyurun.
Şerif Yağ, Artvin Yusufeli Alanbaşı köyünden.
Şimdi sevgili izleyenlerim, ben İspirli ve Artvinli'yi bir araya getirdim. Çünkü kültür ortak.
Aynen.
Kültür ortak. Biz daha çok, ben şahsıma Artvin'de boğa güreşlerini çok sıkı takip ederdik. Ama gördüm ki İspirliler de Artvinlilerden aşağı kalır yanı yokmuş. Şimdi önce misafirden başlayalım.
Aynen.
Benim kardeşim, boğa güreşlerinin sizin kültürünüzde ve bu civarda, bölgede yeri nedir? Hem boğacı hem güreşçi.
Ha, pehlivanım, evet.
Pehlivan yani. He.
Pehlivanım, evet, pehlivanım. Vallahi geleneksel bizim kültürümüz yani bu. Eskiden beri. Ben 65 yaşındayım.
He.
64-65'e girdim. 20-25 senedir bu işle uğraşıyorum. Güreş şeyini. 20 sene kendim güreştim.
Boğanla güreştin mi hiç?
Boğanla da aynen meydanda. Benim gibi aynen geçen de peşref yaptı boğan.
Vay maşallah, subhanallah.
Ha. Hep millet izledi yani. Gerçek izledi.
İzledi. Ha, onu izlemek isterdim ya.
Ya diyorlar ki yani kendi gibi tosunu da aynı, boğası da pehlivan.
Pehlivan.
Yapıyor dediler yani.
Peki kardeşim, bu kültürün İspir'le bağını da bana bir söyle, hemşerime geçeyim.
Nasıl bağ yani?
Şimdi kültür bağını. Mesela boğa güreşleri Artvin'de çok büyük yer tutuyor.
Kafkasor'da, Kafkasor'da.
İspir'le bağınızı bana bir söyle.
Bağımız aynen iyidir, aynı şeydir, geleneksel.
Siz oraya gidersiniz.
Biz oraya gideriz, onlar buraya gelir.
Peki.
Kafkasor'a gideriz, buraya geliriz. Yani bağımız aynıdır.
Anladım. Şimdi bakalım İspirli hemşerim, boğalar geliyor artık, oraya döneceğiz. Bir bakayım İspirli muhtarım ne diyor?
Şimdi şöyle diyeyim, Artvin bizim canımız, biz de aynıyız. İkisi de İspir ile Artvin sınırlara girdiğiniz zaman Kaşkarların çevresinde, eteklerindedir. İkisi de kırsal alan.
Bizi niye ayırdın muhtar?
Ha, siz bizden biraz daha düzdür toprağınız. Bayburt'u da çok iyi bilirim. Bak, gelenlere, sebep olanlara, dostlarımıza, herkese teşekkür ediyorum. Yalnız Artvin'le İspir'in bir özelliği var. İkisi de Kaşkarların eteklerinde, evet, kırsal alan. Cankurtaran Dağı'ndan tutun Oyut Dağı'na kadar. Yani Oyut Tüneli diyeyim ki anlasın vatandaşlarımız. Şimdi şurada şu var.
Artvin'de, Kılıçkaya'da, Yusufeli'nde, Artvin'in merkezde neyse boğa güreşi İspirli duyduğu zaman aracı dahi olmasa araç kiralar gider.
Evet.
Ailesiyle, çoluk çocuğuyla komple gider. Artvin, Yusufeli, Kılıçkaya'da İspir'e gelir. Yani bizim bağımız şöyle diyeyim. Şu beş kardeş sıktığı zaman bir yumruk.
Bir yumruk oluyor.
Hiçbir sıkıntı yoktur.
Yok.
Evet, öyle bir sevgi saygı var.
Peki muhtarım, teşekkür ettim. Boğalar arenaya geldiler.
Sana teşekkür ederiz.
Eyvallah. Bunun kültürümüzdeki yeri nedir? Bana bir onu de. Bir de boğa güreşlerimizde kategoriler neye göre sınıflanıyor? Şampiyonlar neye göre seçiliyor? Biraz da şu konudan anlat.
Şampiyonlar, kategoriler mesela boy boy.
Boy boy ha.
Boy boy, beş boy var.
Beş boy.
Mesela küçükten başlıyor, 420'den başlıyor, başa kadar 800 kiloya.
Kategoriler kilo üzerinden.
Kilo üzerinden gidiyor. Mesela 420 ile 470 arası.
Ha.
Tamam mı? Beşte küçük orta, ki ayak 470, küçük orta 470, 500 kilo küçük ortaya çıkıyor. Tamam mı?
He.
Buradan aynen başa kadar devam ediyor. Gidiyor.
Kaç yıldır bu gelenek sürüyor bu yörede?
Bu çok aşağı yukarı 20, 30 yıldır sürüyor. 25, 30, 25 yıldır rahat sürüyor, 30 yıl.
Artvin yöresi.
Sürüyor Artvin yöresinde, evet.
30 yıl.
30 yıldır.
Doğrudur.
Evet, aynen.
Doğrudur çünkü ben 45 yıllık bir muhabirim. Yıllardır bilirim Artvin'de boğa güreşlerini bilirim.
Evet, evet. Biz de aynı.
Bir soru da ben size sormak istiyorum Sayın Muhabirim, şunu demek istiyorum. İspir Panayırı'nın tarihini bir araştırın bakalım kaç yıl. Şu Panayır'ın bulunduğumuz yerin
Boğa güreşlerinden ayıralım onu.
Ayırıyoruz, ayırıyoruz tabii ki.
Şimdi Panayır, ha, onu biliyorum.
Panayır'ın tarihi, ben de abim doğrudur, ben pek güreşte sağda solda bilgim fazla yok. Ama asırlardır yani, çok asırlardır. Öyledir değil mi abiciğim?
Eski, eski.
He. Çok eski. Doğu'nun bel kemiği olan İspir.
Onu biliyorum.
İspir Panayır.
İspir Panayır.
İspir Panayırı şimdi bizim Bayburt'un nalbantları vardır.
Aynen.
Bayburt'un nalbantlarının ben onun araştırmasını yaptım. Efendim nal hayvanlar için, yani at için, katır için, öküz için gibi sınıflandırarak merkep için ne yapar? Nalları hazırlar, panayıra yükler gelirdiler.
Aynen.
Şimdi panayırın, İspir Panayırı çok eski bir panayır. Şimdi ben size bir soru sorayım. İspir Panayırı üzerine koydu mu?
İspir Panayırı belirli bir zamana kadar koymamıştı. Neden koymamıştı?
Bir zamanlar bu halka malga olayları bilirsiniz işte, şu veya bu olaylar vardı, biraz devam etti. Fakat son dönem, yani bundan 5 yıl önce, yani 5 yıl önce sağ olsun değerli başkanımızın sayesinde bu güzellikler meydana çıktı. Öyle değil mi?
Öyle, aynen, aynen.
Yani şu anki mevcut başkan.
Aynen. Mevcut başkan.
Adı soyadı nedir?
Ahmet Coşkun.
Ahmet Coşkun, evet.
Şimdi ne olmuş oluyor? Bak, insanların oturacak yeri var. Kalkıp şurada et yiyebiliriz, çay içeriz. Yani her bölgenin kendi ürününü hem pazarladığını hem de çayından tut, dönerinden, bilmem ne, cağ kebabından, evet. Cağ kebap Yusufeli'nde daha yoğundur, öyle değil mi?
Evet, evet.
Ama bak burada yiyebiliyoruz, çıksak, değil mi ya? Bunlar da demek ki liderlerinden oluyor. Bunları da kabul etmek lazım.
Evet.
Evet, aynen.
Teşekkür ederim ikinize de.
Biz de teşekkür ederiz.